Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün ilk defa böyle bir video paylaşımı yaparken maalesef e, biraz kırgınız. Moralimiz bozuk. Çünkü biz bu tarla işini bitirmiştik, bitirmek üzereydik. Yağmur bizden müsaade etmedi. Bir yirmi dakika, yarım saatlik işimiz vardı. Orada kaldı. Maalesef ama maalesef balyalarımızı sel aldı. Balyalarımız normalde şurada. Şu etek kısmını komple su aldı. Ee, balyaların bir kısmını götüremedi. Yalnız bir kısmını, aşağıda kalan kısımlar tekliydi onlar. Ee, en son cumartesi günkü yapılan balyalarda onları biz bir araya getirmemiştik. Diğerleri ayakta bir arada olduğu için birbirini tutmuş, götürememiş. Burası da sel bu şekilde almış. Balyalarımızı buraya kadar getirmiş arkadaşlar. Balyalarımız bir tane burada var, biraz burada var. Şurada var, hatta şu hayvanların ilerisinde de var. Almış götürmüş. Ama oraya kadar oradakini getiremeyeceğiz galiba. Yani üzülüyoruz. Yani emeğimizin, alın terimizin böyle çöp olması, selin götürmesi bizi çok üzüyor. Biz bu işe emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Çalışıyoruz öğlen arası, mesaiden öğlen arası. Normalde mesai arasında biz yemek yiyip dinlenmem gerekirken ben dinlenmiyorum. İşten hemen çıkar çıkmaz işçilere yemeğini alıyorum, içeceğini alıyorum, getiriyorum, bırakıyorum. Acele acele mesai geçmesin diye acele acele hareket ediyorum, yoruluyorum. Hemen mesaime geçiyorum, mesaide çalışıyorum. Mesai bitiyor, akşam beşte geliyorum, saat sekiz dokuza kadar yine çalışıyorum. Yani üç dört gün ben bu, bu periyotta çalıştım. E, cumartesi de ben sabah dörtte kalktım arkadaşlar. İşi yetiştirelim diye erkenden kalktım. Ama bazen işte işimizi temiz yapmak ya da emek vermek yetmiyor yani. Ya da planlamak hiçbir şekilde yetmiyor. Ben planladım her şeyi. Hani bunu zamanında götürecektim. Diğer işlerim de aksamayacaktı. Ama şu an görüyoruz ki yani insanın yarınını bırak bir saat sonra başına ne geleceği belli olmuyor. Bu bizi çok üzüyor. Şimdi balyaları kaldıracağım. O kadar ağırlaşmış ki kalkmıyor. El arabasından götüreceğim. Nasıl götüreyim bilmiyorum. Yani bakın şu hayvanlarda şap olmuş. Köylünün hayvanı. Az önce birisinden de sohbet ettim. Onun hayvanları da şu hemen bizim balyaların kenarında yatıyor. Ya onlar da perişan. Hayvanlar hasta, yem, onlar da hasta olmuşlar yemin ederim. İştahları kaçmış ya, moraller bozuk insanların. Yani bu işte emek veriyorsun, uğraşıyorsun, çabalıyorsun ama karşılığını alamıyorsun. Bak videolarda görüyorum, YouTube'da görüyorum ya böyle kazanırsın, böyle kazanırsın. Evet kazanabilirsin. Ama bir de bardağın bu tarafına bakmak lazım. Bak bu şekilde de kazanamıyorsun. Bu şekilde de bu zahmeti görebiliyorsun. Bak benim halim bu. Benim halim bu.
Vatandaşın hali bu. Bak hayvanlar ne hale gelmiş. Hepsi yatıyor. Normalde bu hayvan bu havada otlaması lazım. Yeşil ot. Hava güzel, serin. Herkesin birisinin ahırını su basmış. Hayvanlarını zor kurtarmış. Yani durum çok kötü. Ama şu anki düzende ne yapacağım biliyor musun? Üretmeyeceksin. Ben onu anladım. Abi bir milyon götür arabaya yatır. Bir ay sonra bir buçuk milyon. Hem keyfine bak. Hem de böyle zahmete girme. Bak bu adam şimdi tırpanla geliyor, göstereyim. Hayvan hasta. Ot biçecek, götürecek. Yani durumlar zor. Balyalar çamurla bir olmuş. Size çiftçiliğin, hayvancılığın gerçek değeri. Her şey matematikle bitmiyor maalesef. Bu kadar kar, bu kadar zarar olmuyor. Şimdi de şöyle bir çamuru, alın teri, zahmeti, köleliği de var. Balyalar işte arkadaşlar, yani öyle ağır olmuş ki kaldıramıyorum. Kaldırmak istedim. Çok ağırlar, belimi ağrıttım. Yani e, zemine yapışmış, çamurlu olmuş şu an. Normalde bu balya kır balyası hafiftir. Elimden kaldırmam lazım. <coughs> Kalkmıyor. İşte ah, çamurdan bir olmuş. Yani bu hayatta bizim başımıza neler gelmedi ki. Yani tabi bu mu bizi yıkacak, bu mu bizi bırakacak mücadeleden? Yok. Yani atıyorum burada yani büyük ihtimalle bir yüz balya kadar zararımız oldu. yüz balya piyasayı şu an bilmiyorum, daha yeni sezona girildi. yüz liradan çarpsan on bin lira masraf ediyor. Şimdi belki izleyenleriniz diyecek ki ya on bin lira alt üstü zararım var. Ya kardeşim bizimki parayla değil ya, biz emek verdik, alın teri döktük. Bak şu an bunları toplayacağım. Birkaçını topladım şimdi. Mert Gül gelecek, onlar yardım edecek. Tek toplayamadım, kaldıramıyorum bak. Üstüm başım hep çamur oldu. Yani o, başımıza gelen bu olay yüzünden şimdi toparlanması da yine aynı şekilde emek vermemiz gerekiyor. Balyalarım gitmiş o tarafta. Şu an görebiliyorum. Yaklaştırabilir miyim? Görünebilir mi acaba? Şu balya şurada. Daha da gitmiş yani. Ha, oradan balyayı da getiremeyiz. Balyalar gitti yani. Zayi oldu. Emek veriyoruz. Çok zoruma gidiyor ya. Alın teri döküyoruz. Yani dönüp dönüp aynı şeyleri söylüyorum ama zoruma gidiyor ya.
Zengin insanların çocukları baba parasıyla gidiyor, B M W alıyor, Passat alıyor, oturuyor üstüne işte yani emek vermiyor, çalışmıyor da geziyor, tozuyor. Babasının parasıyla ya da aileden gelen parayla, kendi alın terinden de değil, o parayla araba alıyor, Passat'ını alıyor, Jetta'sını alıyor. Ee, onun üstünden de güzelce bir kar yapıyor. Bir ay bekletiyor, üstüne beş yüz lira koyuyor. E biz de babadan gelen bir şey yok, aileden gelen bir şey yok, fakir aileden. Yani geçmişimiz öyle. Kendi alın terimizle hep mücadele ediyoruz ama hala görüyorsunuz çamurun içindeyim sonuç olarak. Bu da bizi üzüyor yani. Çünkü emek veren, helaliyle peşinde, kazancının peşinde koşan bir insan bu, bu muameleyi görmemesi gerekiyor. Bunu hak etmemesi gerekiyor. İnşallah güzel günlerde gelir. Sağ olsun Mert'ten amcam geldi. Şimdi balyaları dikeltmeye çalışıyoruz. Yani Allah'tan bu şekilde dik bırakmışız. Sadece şu alt kısımlarında çamur var. Yerleştirme, yani yerlerini değiştirmemiz lazım ki o çamurlu kısmın e, çamurlu zeminden ayıracağız ki temas etmesin, kurusun diye. Böyle çektik bu tarafa. Durumumuz kötü. Mert, senin durumun nasıl?
İdare ediyor.
Ne oldu bizim başımıza, niye böyle bir şey geldi ya?
Ben
Balyalar bayağı bir ağırlaşmış çamurdan dolayı. İki kişi zor kaldırıyoruz. Amca, sen de üstün çamur olmuş.
Evet, kurban oldum Allah'ın takdiri. Bir yandan veriyor, bir yandan alıyor. on beş tane malın rızkısı, kurban oldum Allah seline süpürdü aldı gitti suyun içinde. Hallerinizi görüyorsunuz. İl Tarım Müdürü geldi, tutanağı tuttu. Haset tasvip kaydı yapıldı. Hayırlısı Allah'tan bakalım. Allah afattan saklasın Cenab-ı Allah. Ne diyelim? İşte selin getirdiği felaket. Tam içinden balıya çıkarıyoruz. El arabasına koyup götürüyoruz biri.
Çamur banyosu yapmış olduk.
Vallahi billahi. Kurban oldum Allah, bizim suçumuz yağmur değil. Ne değil ya?
Çamur burası ya. Çok çamur.
Ya Oh. Baykan.
Teker dönmüyor sana.
Allah baba, hep yoktumuz kaldı. Peki abi.
Bu tarafa. Yapmadığımız bir iş vardı. Bunu da yaptık.
Bunu da yapıyoruz.
Yani bu selden dolayı yani gerçekten buraya yağmur yağmadı. Dağlardan yağan yağmur suları nedeniyle bu sel oldu. Dere yataklarına elimizden geldiğince uzak kalalım. Ben burayı bilmiyordum hani burada bu, bu şekil olabileceğini. Çünkü burada olmadığım için bu tarla da benim değil. İcar olarak yani kiralık olarak biz burayı aldık. Ee, dere yatağında yani bir ev olsa götürürdü. Allah uzak eylesin. Bak şu bizim daha biz burayı biçerken burada da ot var idi. Komşunun otuydu. Hatta ara sıra gelip buradan biçiyordu. İş yap olan hayvanlar vardı. Ot alıp götürüyordu. Maalesef onu da yatırmış. Bu su buradan böyle gitmiş. İleride balyalarımız var. Bir e, yüz metre, yüz elli iki yüz metre ilerisinde. Çok uzak. E, hatta kamerada şu an yaklaşırsa o görüntünün arkasında hep yatırmış yani. E, zor bir şey. Allah yardımcımız olsun. Bu yıl hem iş yap insanları zor duruma soktu. Hem de bu selden dolayı bu köyde tabi zarar gören de oldu. Zarar gelenlerden birisi de biz olduk. Yapacak bir şey yok. Allah'tan hayırlısı. Balyalarımızı yine hani bilsem ki kül olmuş, yanmış. Yine alıp eve götüreceğim yani. Çünkü biz buna emek verdik. Artık hayvan ne kadar faydalanırsa bizim için o kadar iyi. Yapacak bir çaremiz yok. Balyalarımız o bir taraftaydı. Mert göster şimdi. Oradan buraya sürüklemiş. Daha ilerisi var, artık oraya gitmeyeceğiz. Yani bayağı bir uzağa götürmüş. Artık ona yapacak bir şey yok. Bunlar yakın. Kaldıramıyoruz. Neredeyse tanesi sekiz yüz kilo, iki yüz kilo ağırlığına ulaşmış. Çünkü çok su ve çamur yutmuş balyalar. Yerinde çevireceğiz. Hani bırakamıyoruz. Belki izliyorsunuz ya kardeş bu balyayla daha niye uğraşıyorsun? Vallahi alın teri emek yani bırakamıyoruz. En azından bunların da yerini burada çevirelim. Burası da çamur olduğu için otu hep yatırmış. Mert orayı da göster. Götüremiyoruz. En azından üç dört gün sonrasında kurur. Buradakiler de bize yani bunlar da götüreceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Oo, kalkmıyor Mert. Çek çek. Gel. Oo. İşte emeğimizin çöp hali.
Pantolon da yırtık, videoda görünmüyor değil mi? Pantolon da yırtıldı.
İnsan olan, onur olsun bizden kalan, biz babadan böyle gördük. Biz babadan böyle gördük.
Ramza kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah.
Azat köyünü bitirdik. Selden, melden, çamurdan en son düşmüştün.
Kaldı çok güzel düştü ama bir mezar oldu.
Aynen.
Yani bir şey geçsin daha da gelmesin. Allah yağmurun da eksikliğini vermesin. Bundan sonra şalalemiz var. Şalaleye gideceğiz. Orada ot pişimi var.
Aynen. Dağ eteğinde ot biçecek.
Ot pişimine gideceğiz. Önce ben kırmızı gülümü götüreceğim. Bir piknik yapacağız orada. Çay ile Sammer'de demleyeceğiz. Ondan sonra el ele verip doğru şalalenin orada ot pişmeye. Onu verene şükür Allah.
O selden kalan balyalar vardı. Bunları getirdik, açacağız. Bir kısımlar da şurada böyle açtık. Küflü diğer balyaların içine girmesin. Kuruduktan sonra seçeceğiz bunları. Şimdi balya işimiz bitti. Ee, artık kendi bölgemizde olan kır otlarına başlayacağız. Bir tırpanımız var. Bunu babam kullanacak. Motorlu tırpanımız var. Onu ben kullanacağım. E, tırmığımızı aldık. El tırmığı. Dirgenlerimizi aldık. E, gideceğimiz yer biraz dağlık alan. Yarın artık oraya başlayacağız. Artık hiç kimse daha henüz bizim bölgede e, biçine başlamadan biz yüz elli balyayı kapımıza dizdik. Hani sele, afete rağmen, her şeye rağmen, aksiliklere rağmen getirdik çok şükür. Allah kaza bela vermedi. Şimdi artık yaylaya gideceğiz. Gece orada kalacağız. Sonrasında biçin serüvenimiz başlayacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizin desteğinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun.